Maçın başlama düdüğü çalmak üzere ve stadyumda muhteşem bir atmosfer var. Takımlar bu kritik mücadelede sahaya çıkmaya hazır. Bugünkü maçta zafer kimin olacak bakalım. İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler.
Katıldığınız için teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Karagümrük ve alkışlarınızla Fenerbahçe.
Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Fenerbahçe'nin ilk on biri. otuz bir numara Ederson, on sekiz numara Mert, dört numara Çağlar Söyüncü, otuz yedi numara Milan Skriniar, beş
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Futbol adına her şey hazır ve şimdi sözü yavaş yavaş sahadaki futbolculara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan.
numara İsmail, yedi numara yirmi yedi Nelson Semedo, dokuz numara Kerem Aktürkoğlu, doksan dört numara
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Bu maçta ayrı bir yer vermemiz gereken bir oyuncu olduğuna inanıyorum.
Anderson Talisca, dokuz numara En-Nesyri.
Acaba bugün neler yapar?
Hava toplarındaki hakimiyetiyle ceza sahası içinde bir kule gibi yükselerek kaleye sert vuruşlar yapabildiğini biliyoruz. Rakip savunmanın kanattan yapılacak ortaları mümkünse engellemesi veya iyi zamanlamayla karşılaması çok ama çok önemli.
İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
İlk düdük geldi, maç başladı. Çağlar Söyüncü, Brown, Berkay Özcan, Kerem Aktürkoğlu havadan gelen bu topla arkaya sarkabilir. Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi. Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Ve skor bir sıfır. Berkay Özcan. Johnson. Berkay Özcan. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Bayrak havada, karar offside. Nelson Semedo. Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe topu kaybetti. Johnson. Şimdi Berkay Özcan. Berkay Özcan. Berkay Özcan. Berkay Özcan topla buluşuyor. Nefis bir müdahaleyle topu kapıyor. Neredeyse hiç ileri çıkmıyorlar ve rakibin baskı kurmasını kolaylaştırıyorlar. Fenerbahçe baskısını artırıyor. Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar. Yusuf En-Nesyri çok net bir fırsatı kaçırdı ve farkı ikiye çıkaramadı.
Rakip kale büyük tehlike atlattı ve onlar için bir dönüm noktası olabilir.
Mert Müldür. İsmail Yüksek. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Havadan göndermeyi denedi. Son derece sert bir şut çıkardı ama kaleyi farklı şekilde ıskaladı.
Topun şiddeti yerinde ama isabeti için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Berkay Özcan. Berkay Özcan. Balkovec. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. İlk kırk beş dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Ve tehlike geçiyor. Brown. Topu kontrol eden İsmail Yüksek. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. İsmail Yüksek. Nelson Semedo. İçeride takım arkadaşları var.
Berkay Özcan. Johnson. Bu pası kesmeyi başardı. Anderson Talisca. Çok kuvvetli bir vuruş yapsa da kaleyi bulamadı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Nelson Semedo.
Bu yüzden isabetli vurmak her zaman daha önemlidir.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Giren oyuncu on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Bu topu iyi değerlendiremeyip kaybediyorlar.
Seyircilerimizin dikkatine.
Orta sahada topu kontrol etme mücadelesi sürüyor.
Tribünlerde size ayrılan bölümün dışına çıkmamanız rica olunur.
Orta sahadaki topa sahip olma mücadelesi sürüyor.
Teşekkürler.
Bir rakibin arkasında bıraktı. Takım arkadaşının yetişemeyeceği bir pas oldu. Kale vuruşu kullanılacak. Bu maçta vasatın altında kaldığını söyleyebiliriz. Teknik direktör de artık başka bir oyuncusuna şans vermek istedi. İsmail Yüksek, Anderson Talisca, Fred. Mücadelenin son beş dakikasına girerken takımlardan biri sadece bir farklı önde. Kerem Aktürkoğlu. Güzel bir pas düşüncesi. Ve bir hamleyle top kornere çıkıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu dört numara Anderson Talisca.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Oyuna giren oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Tehlikeyi istediği gibi uzaklaştıramıyor. Fred. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Fenerbahçe üç puanı cebine koyuyor.
Çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece önemli bir başarı.
Yusuf En-Nesyri bugün de kendisinden bekleneni verdi ve gayet iyi bir performansla takımına katkı sağladı.
Bugün takımını öne geçiren golü atmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Ne kadar iyi savunsalar da bu tür golleri bir anda atabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi.